Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Yeni bir ders çalışma vloguyla karşınızdayım. Ben 7. sınıf öğrencisiyim ve şu an saat 9'u çeyrek geçiyor. Hadi o zaman ders çalışma programıma göz atalım. Fenden yazı yazacağım. Master fen çözeceğim. Sosyalden çözeceğim. Matematikten tekrar yapacağım. Türkçe fiilleri çalışacağım. Matematikten yazı yazacağım. Hemen sizlerle bir durum değerlendirmesi yapalım. Ben 0'dan 7'ye sayısal kitabında tam sayılarda toplama ve özelliklerine kadar yaptım. Zaten tam sayılarda çıkarmayı anlamadığım için daha önceden yapmamıştım. Bugün tam sayılarda toplama ve özelliklerine tekrardan çalışacağım. Türkçe'ye, fene gelirsek birinci ünitesini bitirdim. Tabii okullarımız bizim daha yeni açıldı. Ve ben bunların hepsini okullar açılmadan önce yapmıştım. Yaklaşık bundan bir ay önceki gibi bir süre. Ben fenden de hücre bölünmesi ve mitozun önemine kadar yaptım. Mitozun evreleri kaldı. 0'dan 7'ye sözel kitabında birinci üniteye atladım çünkü dil bilgisiydi ve ben de ikinci üniteden başladım. Sözcükte anlam 1'i yaptım. Sözcükte anlam 2'yi de yaptım. Sözcükte anlam 3'ü de yaptım. Ve cümlede duygu ve kavramları da yaptım. Sosyal bilgilerinde ise birinci üniteyi zaten ben 1,5 ay önce bitirmiştim ve testlerin hepsini de çözdüm. Ve ikinci üniteyi de biraz bitirdim. Toplumsal ve ekonomik yapıdayım. Zaten din ve İngilizceye daha başlamadım. Bu kitabı daha yeni aldık. Ve bundan birinci ünitenin, bu şöyle göstereyim. Çanta Yayınları'nın 7. sınıf matematik okula yardımcı hazırlayan defteri. Ve bunun birinci ünitesinin birinci konusunu bitirdim. Toplama işlemlerinde. Yani tam sayılarda toplama işlemleri. Bu kitap da elime yeni ulaştı. Okyanus Master Fen Bilimleri Beceri Temelli Soru Bankası. Bunun birinci ünitesinin ilk testini çözdüm. Dediğim gibi daha yeni elime ulaştı. Kargodan yeni geldi. Dün değil öbürsü gün geldi. Ve ben hemen birinci testini çözdüm. Hatta ikinci testine de başlamışım. Ve elimde Turbo sosyal bilgiler var.
Bunu daha çözmeye başlamadım. Çünkü diğer kaynaklarımdan çözmeye başladım. Bugün de buna başlayacağım. Arkadaşlar bunlar tüm olan kaynaklarım değil. Bugün bana eşlik edecek test kitaplarım. Hadi o zaman ders çalışmaya başlayalım. Ben ilk başta matematik tekrarı yaparak başlayacağım. Hadi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi biraz ne yaptığımdan biraz bahsedeyim. Sosyalden testimi çözdüm. 2 tane test çözdüm. Her bir testten bir tane yanlışım çıktı. O yanlışlarımı okuyup böyle anlamalı soru diye işaretliyorum ben. Okuyup eğer tekrar şey yaptıysam, anladıysam anlamalı diye işaretliyorum. Gördüğünüz gibi. Sonra bundan da bir tane çıktı ama buna daha öyle bir işaret koymadım. Koymayı unuttum ama bunu da üstünden tekrar okuyup geçtim. Hatta bu soruyu sordurtturdum. Böyle iki tane test çözdüm. Şimdi birey ve toplumun hızlı iletişim güçlü toplumuna geçeceğim. Böyle bir etkinlik, bir test diye oluyor. Ben etkinliklerini yapmıyorum ama. Şimdi testini çözeceğim işte. Yine iletişim özgürlüğünü falan yapıp bu üniteyi bitirmeyi düşünüyorum. Onun öncesinde de ne yaptım? Onun öncesinde de Türkçe'den fiilleri yaptım. Hatta testini de çözdüm. O full çıktı. Sonra matematikten tekrar yaptım. Hem Tonguç Akademi'den hem de Çanta Yayınlarından gayet güzel oldu. Size saat söyleyeyim. Saat şu an 12'yi 10 geçiyor. Ve ben biraz dinlendim açıkçası. Biraz mola verdim kendime. Ve şimdi tekrardan ders çalışmaya başlayalım. Hadi başlayalım.